Bismillah diyelim. Yürüyelim inşallah. Kardeşim, teferruat çok önemlidir. Şuurla birlikte insan istikamete girdikten sonra bir de irşada ulaştığı zaman bilgi kalbe akması lazım. Bir mürşidi mükemmelin zatı varlığının e, kıymetlerindendir. İnsan o zaman e, Allah hayır dilemiş olur yani. İnsan da istikamette olduğu için keyifli olur. E, kusurunu bilmek, kusurlu olmak önemlidir. Eğer insan bu şuura ulaşırsa e, o insanı şeytan ne yapar? Müsallat olsa da yenemez. Şuurlu insana şeytan müsallat muhakkak. Gene şeytan her türlü gelir. Velullah istisna her türlü gelir. İmtihan için gelir. Ders ve ders için gelir. Yani Allah gönderen de Allah olur. Ee, o yüzden insan e, şuurlandıkça bilinçlenmeye, bilinç de kalbe gelen ehli sünnet itikat inancı. Çünkü insan kitaptan aldığı zaman e, ehl-i sünnet inancı bir örneğin e, amelleri gibi e, ameller var ya, böyle abdestler, e, işte e, orucun farzları, vacipleri, sünneti, müstehabı, ne bozar ne bozmaz, fıkıh, akaidi, kaideler. E, bunun gibi değildir. Akaid insanın kalbinin merkezinde saklıdır. Şimdi dışarıdan bunu aldığı zaman e, uyum uyum olmuyor. Uyum hani uymaz. Ama insan amel-i salih üzerine yaşarsa, bir sultanı da varsa, Sultan Saki gibi Kaddesallahu, ona da ulaştığı zaman, yani irşada ulaştığı zaman insanın işte o kalbindeki kalbindeki kim olduğu e, akaidine ulaşır. Onun o zaman bozukluğunu müşahede ettikçe değişme başlar. Öteki türlü kitabı şekilde demin denilen gibi fıkıh, fıkıh şekilde yani usulüne göre öğrense dahi insan e, tutmuyor. Tutmamasının sebebi de hakikati insanın hakikatinden uzak olduğu için o okuduğunu otomatikman e, kendince yorumlar.
İnsanoğlu yorumlar. Yorumlar. Ne, neden, niçin gibi şeyleriyle. Zaten bunu nereden anlayabilir insan? Şuradan anlayabilir bunu insan. İslam dini akaidinde yani e, işitmiştir insan. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Ya da nasıl inanırsan öyle yaşarsın. Bunu söylemlerindeki bu söylemlerin güzel söylemdir bunlar. Bunlar aslında işin sırrını veriyor. Çünkü insan zaten nefs olarak nefsten olduğunun şuurunda olmayınca varlık iddiasında da yaşadığı için, yani nasıl bir şey? Dünya melaneti lanetli ya, varlık da var ya şimdi bizde. O varlık da olduğu için nefis denen illetin bilmekten çok uzağız ve şuurumuz da olmayınca perişanız. O zaman dengeler yerine oturmuyor. Dengeler yerine oturmuyor. İşte ne oluyor, insan cahil kalıyor. Bu sefer itikadı öğrentiler öğrendi, öğreniyor ama nefis ham ya, nefis çok bilmiş ya, esfelin ve emmare düşünün şimdi ilk mertebe. Bir de şöyle düşünün, ilk mertebedeki insanın zihninde de ben kamilim, ben Allah'tan razıyım, Allah da benden razı bir şu inanç var, kafada o var. Şimdi bu tip bir insanın iki bilgi almasıyla e, düşünün ne olur buna? Bu şifalanmaz. Bilakis bu çok bilmişlik hastalığına düşer. Değil mi? Öyle değil mi? Çok bilmişlik hastalığına düşer, düşüyor da. Yani iki bilgiden daha da çok azıyor. O yüzden biz ne diyoruz bazen? E, alan sofi var. Aldığını zanneden sofi var. Bu zümre çoktur. Sofi grubunda çoktur yani. Çalan vardır. Bu zümre de esfel-i safilindir. Ne yapıyor esfel-i safilin? Allah'ın hakikatine bak, kişi kendince kendince Allah'tan razı, Allah ondan razı, dini biliyor, çok dindar, yani çok güzel yolda, bu kafada gidiyor bu adam. Kusuru musuru unutmuş, geçmiş. Bütün insanları ölçüyor, biçiyor. Yani boşluğa girmiş, hatırlayın. Hidayet değil, delalet kapısından geçmiş. Delalet kapısından giren herkes, hani hidayet, delalet sohbetleri hatırlayın. Delalet de kapısından geçenler ne öğrenirse zarardır. Bak, ne öğrenirse zarardır. Ne yapsa zarardır. Hayır gibi gözüküyor değil mi? Bak ama zarar. Niye zarar biliyor musunuz? Çok bilmişlik iddiasıyla oynaşıyor. Ama halbuki ona uyarı geldi mi? Sohbet nasihatçı geldi mi? İşi bitti. Daha sorumlu. Derhal zaten delalet kapısından çıkıp hidayet kapısına girmesi lazım. Hidayet kapısından girenin kalbine nakşedilir ilim. Muhabbet, sohbet, ehli sünnet, itikat üzerinedir.
Şimdi demin ne dedik? Kitaptan sen al okursan emmare okuduğunu düşünün. Emmaresinden de evet dedik değil mi? Ondan sonra gidiyoruz okuyoruz. O okuduğundan sen zannediyor musun istifade edeceksin? Bilakis nefsin daha güçlenecek. Çünkü örneğin avamın nefsiyle sofinin nefsi çok farklıdır. Avam belli bir yerde boynunu büker, sofi bükmez. Daha güçlüdür. Peki neden oluyor bu? İşte bundan. Çünkü avam iki şey işitmiştir. Hayatı boyunca İslam kaynaklarından iki bir şey biliyor. Sofi ama sonradan sofi olmuş, e, dergah meş, dergahlara, meclislere, meclislere gitmiş, e, hoca görmüş, ne olmuş, e, dinlemiş, o onu dinlemiş, bunu dinlemiş, karma karışık iki tane değil beş tane şey öğrenmiş. Nefsi bir düşünsene. Ondan sonra ne oluyor? O Sofi'ye birisi geldiği zaman sen Sofi delalete düşmüşsün. Sen esfeline düşmüşsün ya da emmare sarhoşundan esfeline bakan bir arkadaşsın dendiği zaman felç oluyor. İnsan niye felç olur? İnancı, inancı sarsılıyor. Deprem nasıl geliyor ansızın değil mi? Yeryüzünü kabuğunu sallıyor. İnsan ne oluyor? Felç oluyor. Aklı şuuru gidiyor. İşte aynısı. İnsanın kalbindeki inancı kendince İslam. Ama değil. Değil. O bir çıkıyor ortaya, bir de sapkınlığı çıkınca kopuyor insan. Cehalet acayip bir şey. Cehalet çok kötüdür. İstikamete girip de ilim alırsa insan, nasihat alansa güzel. Ama o da yaşantısında ne ruhbaniyetçi olacak, ne de çalıştığı, yani rızkını kazandığı şimdi efendi olacak. Çünkü bugün kaderin teferruatı yok. Müslümanda bugün kaderin teferruatı yok. Kadere iman ettim. Geçti bitti gitti. Böyle olmuş. Ahiret gününe iman ettim. Bitti gitti. Hayır ve şerrin Allah yarattığını iman ettim. Bitti gitti. Teferruat var mı? Teferruat yok. Halbuki o kaderin teferruatı var. E bugün Allah e, rızkını vermiş Müslümanın. Haram değil işi diyelim. Haram değil. Adam ne yapıyor? Ben çalışmam diyor. Ben bunu sevmiyorum diyor. Rızkını beğenmiyor. Ama sorsam ona, ben Allah için canım, yoksa Allah'tan gafil oluyorum diye çalışmak istemiyorum. İşte Allah için başlıyor edebiyata. Hayır, ruhbaniyetçilik bu şeytanın kandırması işte. Şimdi bunu bilmediği zaman, teferruat olmadığı zaman, işte böyle de bilmiyorsun. Bilmeyen cahilin de özelliği neydi? Esfelin ve emmare uydurur. Uydurmaya devam ediyorsun. Sonra görüyor hakikat sana mürşit üzerinden diyor ki sen delaletlisin Sofi. Hidayetini sen delalete terk ettin, delalete sattın. Sen oradan bir kurtul bakalım.
Bunun için nasıl yapıyor? Sofi'yi Sofi'yle işte bu şekilde nasihatçı gönderiyor. Sofi'yi Sofi'yle böyle irşadı alıyor. İrşadı alıyor. Selamünaleyküm. Anladın? Sofi'yi Sofi'yi irşadı alıyor. E ondan sonra bir duraklama. Doğru söylüyorsunuz. He. Sonra hiçbir şey olmamış gibi devam. E böyle öyle yaşanmaz. Öyle olmaz. Öyle mürşidden istifade edilemez. Mürşidden lezzet alınmaz. Mürşidin tasavvufiyeti nedir? İstikamettir. Mürşidin tasavvufiyeti istikamettir. Eğer sen istikametten çıkmışsan, istikamette bir de zannediyorsan kendini. Hele hele dalaletli zihniyetin var. Oraya düşmüşsün ama hidayetliyim diye dolaşıyorsun. Bak buna çok dikkat edin. Delalete girenlerin yüzde doksan dokuzu hidayetli olduğuna iman ediyorlar. Bunu şimdi işitenler dahi bile. Evet diyorlar şu anda. Biz delalete evet sen anlatınca görüyoruz ki biz delalete girdik. Aynı adam sohbet bitince ışık kapanınca ben hidayetliyim diyor. Delaletteki sapkınlar şu etrafımdakiler diyor. Eşini, çocuğunu, iş yerindekileri, çarşıda, pazardakileri, nerede yaşıyorsa herkes delaletli ama ben değilim diyor. Bu inançta, bu itikada bulunmuş. O yüzden o ehl-i sünnet inancı unutmayın. Ehl-i sünnet inancı ancak istikamete gelip de Allah'ın hidayet verdiği vakte gelip de o hidayeti delalete, delaleti satın almadan ancak o zaman. Ancak o zaman. Diller ehli sünnetim diyor diyor. Kalpler demiyor ki. Allah da kalplere nazar ediyor. Dile, dile, dili kabul ediyor, kalbe de nazar ediyor. E şimdi e, kalp çalışmayınca da ya da muhabbetli bir kimseyle de gönül muhabbetin yoksa nakşedilmez. Allah muhabbetin içine koymuş ehl-i sünnet itikadını. Şöyle nitekim sahabeler çok önemlidir. Selam olsun onlara. Allah şefaatine nail eylesin bizi. Ya şimdi mübareklerin okuma yazması yoktu. Biraz düşünen insan için ne kadar güzel bir şey. Okuma yazmaları yok. Çoğu fakir, çoğu garip veya dünya yani yaşam, yaşam olarak büyük sıkıntılar içindeler. Bu insanların hepsi öyle bir şey olur ki bir tövbe ile yani İslam'a girdiler, Hazreti Resulullah Aleyhisselam'ı kabul ederek birden hepsi alim. Hepsi alim. Hepsi hepsi. Çünkü ne diyor Peygamberimiz? Hangisine sarılırsan sarıl.
Hangisine diyor ya? Peki bu dereceler, bu bilgiler ne oldu da bunlara okuma yazmaları yok oldu işte. Tasavvuf da aynıdır. Gerçekten mürşide insap eden insanın kalbi çalışmaya başladığı zaman sahabe bak ne oldu? Ee, Resulullah'a bir muhabbetlendiler. Allah onlara ehl-i sünnet itikadını kalplerine kütüphane kitapları gibi dizdi hepsini. Okuma yazmaları yoktu. Bugün en diyelim ki e, zayıf sahabe derece bakımından bugünün en büyük velisinden daha çok bilir. Bak daha çok bilir. Neyi bilir? Allah'ı bilir. Resulullah'ı bilir. Bak bu kadar basit. Okuması yazması yok. İşte Allah'ın Celle Celaluhu'nun işi böyledir. Hemen abi bugünün insanı iki sayfa okuyor, üç tane sohbet dinliyor, içinden araklıyor. Hoppala. Oluyor bilgin. Esfel-i safilin kötü, emmare kötü. Ondan çıkamadıktan sonra bir sofi irşad edilemez. Tutulur, edilemez. Tutulması edilmek demek değildir. Niye? E nice sofiler var. kırk sene geçmiş. Hizmet de yapıyorlar. Ama istisnalar hariç isimleri de şekilleri de gidiyor. Zamanla gidiyorlar. Neden? Kabahat mürşide değil. Kabahat cahillikte. E, cahillikte marifetli gezdiriyor şeytan. Cahil çünkü. Cahil kalıyor. Esvelinden emmare cahildir. Hani okuma yazma biliyorum diyor. Zannediyor ki işte biliyorum. Ya da iki sohbet işte işitmiş. Zannediyor ki biliyorum. Ama hakikat öyle miymiş? Değil değil mi? Hakikat neymiş gördük mü? Böyle. İşte Mehmet'im. Muhabbetsiz kalp ölü tarla gibidir. Muhabbetli kalp böyle ekilmiş, e, ekim veren tarla gibidir. Ehli sünnet itikadı ancak böyle kalbe nakşedilir muhabbetle. Okuduğu zaman esvelin ve emmarenin okumasıyla okuduğu için onlardan bir şey elde edemez. Bilakis nefsi daha çok ben biliyorum düştükçe düşer. O yüzden taş gibi oluyor, esvelinden insanlar çıkmıyor. O yüzden taş gibi oluyorlar, emmareyi marifetliyim zannediyorlar. Allah muhafaza etsin. Allah Celle Celle korusun istiyorsan devamlı kalbin çalışsın. Devamlı kalbinle Mevla Azim Şan'a ne neden niçinin bol olsun. O devamlı e, Sultanın Erva ile e, kalbine ilmi getirirler, bu şekilde sunarlar Mehmet'im. Allah daim eylesin, de, daim eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.